Yayını açtım. Yayındayız. Sen çok uzak gittin mi çok uzaklara? E, çok değilmiş ya. iki yüze iki yüze altmıştan bulayım ben düz işte. Şöyle eksi altmışa geleyim. Ekran kartı kullanımı yüzde yüze çıkıyor. Ne tarafa artıyor lan şu şey? Ha. Ne sana ulaşacak bir yer yok. Discord dedim. Giriyor mudur girmiyor mudur? Bakmadım hiç. Dedim başka bir yer yok. Kaldı öyle. Dedim yayına yayına gelir herhalde dedim. Geldin. <laughs> Diye konuşuyoruz da. Sen tekneyle mi gittin karşıya? Ben şu an seksene üç yüzdeyim de. Şurada yağmacılar var. Şunlarla s- savaş. Ha, gördü beni. Evet, şimdi bir buçuk saat boyunca kötü kehanet şeyi var üstümüzde. <laughs> Niye?
Abi portalı buldun mu sen? Heh, tamam tamam oradayım şu an. Tepesinde altın var. Onu almışsındır sen. Ben şu altınları alayım. E, chest'i de almışsın komple. <laughs> Şu altın bloklarını alayım da. Tabii. Yayın açık. İzleyici olsun. De yayın bir tık. Benim telefonda donmuş gözüküyor da dur bakayım bir. Prime sıfır altı I P ünlem I P yazarak <laughs> ünlem I P yazdığında geliyor şey. Ay, atmışsın. Onu aslında direkt şey bota şey yapsak otomatik zamanla atsa daha iyi olur. Onu sen niye yoruluyorsun? Onu hallederiz. Bak ben şu obsidyenleri kazacağım. Ama demirle kazılıyor muydu obsidyen? Yok. Kaçtın? on beşe iki yüz müydün? Se ka kaçtı senin koordinatları? Hava da yağmurlu.
Selam abi. Eylül Duman hoş geldin. Aleykümselam. Abone oldum, like attım. Teşekkürler Eylül. Emir hoş geldin. Sen de. Emir görüşürüz. Emir hoş geldin tekrar. <laughs> O karanlık görmüyorum da hiçbir şey. Yemeğim de yok. Aslında şunları keseyim de. Böyle bir domuz eti yiyelim. Aa, yay düşmüş lan. Eylül sen de gelmek istersen sunucuya ünlem I P yazdığımda I P'yi alabilirsin. Böyle koordinat alabilir miyim tekrar? Aa, aa gördüm. Aa ses. Discord sesleneme tamam. Zombi. Tamam. Bir şey kılıçla bloklama vardı diye saldırıları. O tekrar gelmiş. Yeni güncellemede gelmiş merhaba. Ben ben bedeviyim de bir tas çorbanız var mıydı? Bir biftek de olur. <laughs> Fark etmez. Sen <laughs> o zaman ben misafir olarak eli boş gelmeyeyim dur. Nerede karı? Sen havuz mu yaptın kendine? Ee, Ulan kürekli zombi var. Gel bakalım. Ama araya aldılar beni. Arkadan da creeper gelirse tam olacak. Emir <laughs> ne yapıyorsun Emir? Ya ben burada zombilerle uğraşıyorum. Arkadan domuz vonk yapıyor. yedi tane de çürük et var. Olur mu yemek olarak? Böyle diğerlerini ben savaşırken yedim de. Ya, ya çürük et yiyoruz ya domuz eti yiyoruz. Domuz etiyle geliyorum. Bizde var bir kafirlik ya. Yani adamdaki o creeper mı? <laughs> Ne oldu ki? Ney? Ne oldu? Alo. Heh.
Ben baltam kırıldı. Dur, kazmam var. Daha fazla katliam yapamayacağım. Sen her sunucu açtığımızda şey, benzinlik gibi senin yakıt şeyin kurutulmuş varak bloğuyla varak varak. Vallahi her seferinde ilk iş. Abi sen neredesin? Biz uzaklardayız. Sen de büyük ihtimal sen de bana uzaksın.